Merhaba arkadaşlar, BİM Market'i yirmi sekiz Temmuz Salı günü hangi ürünler geliyor? Tek tek büyük resimlerle inceleyelim. Buyurun başlıyorum. Finish bulaşık makinesi tableti altmış dört tablet elli lira. Desto sıvı bulaşık deterjanı altı yüz elli mililitre beş lira. Uni Baby sıvı deterjan bir buçuk litre yirmi dokuz lira. Rafadan Tayfa lisanslı. Sıvı deterjan bir buçuk litre, bu da pembesi arkadaşlar. Bu on dört lira. Uni Baby şampuan yedi yüz mililitre on beş lira. Ve elli altılı ıslak mendil beş lira. Bulut konsantre yumuşatıcı çiçek serisi bir buçuk litresi on üç lira. Aks marka çok amaçlı temizlik sabunu bir litresi sekiz lira. Işıl katı sabun beşli paket beş lira. Beşli mikrofiber temizlik bezi seti on dokuz lira. Onlu bulaşık süngeri dört lira. Dolphin marka temizlik eldiveni dört lira. Dörtlü Magic Max temizlik bezi Parex'ten beş lira. Gene Parex'ten bulaşık fırçası beş lira. Protex onlu kurban poşeti altmış dörde yetmiş santim beş lira. Onlu dayanıklı çöp torbası Jumbo Boy yedi lira. on ikili çift kilitli poşet Kolopas'tan altı lira. ellili buzdolabı poşeti beş lira. Mutfak tipi çakmak on lira. İkili çakmak paketi beş lira. Yer yüzey dezenfektanı dört yüz mililitre on lira. Yara bandı yirmili paket üç lira yetmiş beş kuruş. Omo toz deterjan yedi buçuk kilo elli yıkamalık arkadaşlar kırk altı lira. otuz ikili tuvalet kağıdı yirmi altı lira. on ikili kağıt havlu üç katlı yirmi bir lira. Family marka kırklı gözlük temizleme mendili dört lira yetmiş beş kuruş. Dispenser kağıt havlu Z katlama şeklinde olanlar iki yüzlü paketi beş lira.
Dispenser peçete üç yüz adet üç buçuk lira. on beşli antibakteriyel ıslak mendil bir buçuk lira. Ekko peçete iki yüzlü paketi üç lira. Domestos Ultra çamaşır suyu beş litresi yirmi beş lira. Rinso sıvı çamaşır deterjanı beş litre otuz lira. Mini boy tüy toplayıcı iki yedekli Naturlove'dan yedi lira. Parfümlü kolonya iki yüz elli mililitre, üzerinde Barber yazıyor arkadaşlar. Berber kolonyası gibi düşünelim. on üç lira. Saç parfümü yüz altmış mililitresi on altı lira, Elidor'dan geliyor. Diş macunu yetmiş beş mililitre on üç lira. Oral-B'den diş fırçası dokuz lira. Oda parfümü yüz mililitre on beş lira. Limon kolonyası iki yüz elli mililitre Green World yazıyor, seksen derece kolonya yedi lira. Yıkanabilir desenli çocuk maskesi üç buçuk lira. İki ayrı çeşidi var. Yıkanabilir desenli kadın erkek maskeler ikişer tane, dört tane çeşidi var, dört buçuk lira. İskenderoğlu tereyağı Vakfı Kebir bir kilogramı kırk dokuz lira. Bizim paket margarin altılı paket iki yüz ellişer gramdan on altı lira. Efsane buğday unu on kilogram yirmi dokuz lira. Efsane yerli pilavlık pirinç beş kilogram otuz lira. Basmati pirinç dokuz yüz gramı on üç lira. İşte tüm bu ürünler yirmi sekiz Temmuz Salı günü BİM marketlere geliyor arkadaşlar. Lütfen videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize hayırlı, sağlıklı günler dilerim.